Cumhuriyet'in 7. beldesi olan Malatya'nın Doğanşehir ilçesi Polat Mahallesi bir zamanlar Türkiye'nin et ihtiyacının karşılandığı, tırların adeta sıraya girdiği bir bölgeydi. Ancak şimdi tarım da hayvancılık da ciddi seviyede azaldı. Nedeni hem artan maliyetler hem de 6 Şubat depremleriyle birlikte ağır hasar alan ya da yıkılan ahır ve ağıllar. Gereken desteği alamadıklarını belirten Polat halkı isyan ediyor.
Genelde hayvancılıkla geçimimizi sağlıyorduk, tarım ve hayvancılıkla. Zaten hayvan ahırlarımız yıkıldı. Tarımda depremden dolayı ekmiş olduğumuz ürünleri muhafaza edeceğimiz yerler olmadığı için tarım da geri planda kaldı.
Ağır hasar verdiler benim binaya, hayvanların olduğu binaya. Şimdi diyorlar yıkacak. İçeride ben kendi imkanlarımla tadilat yaptırdım. Geçimimi sağlıyorum. Yıkacak diyorlar. Devlet bana ahır vermedi. Para vermedi, bir yol göstermedi, bir çare. Ben geçimimi sağlıyorum. Bir sürü nüfusum ben. Çatıda da bir ton tütün var. Ben hayvanı koyacak yer bulamıyorum. Tütünü koyacak yer bulamıyorum. Ben ne yapacağımı şaştım kaldım. Getir bana çadır ver, hayvanımı çadıra koyayım da yıkıyorum, ne diyorsan et. Valla 2 litre benzin hazırladım, yakacağım kendimi. Ben hayvancılık, çiftçilik ne yapacağım? Hayvanı da öldüreceğim, tütünü de yakacağım, ben beni de yakacağım. Böyle bir şey olur mu ya?
Deprem olan bölgede bir çiftçinin afı yok, bir çiftçiye bakan yok, çiftçinin adı yoktur.
Bölgede tarım yok, hayvancılık yok, sanayi yok. Esnaf o derece batmış bir şekilde.
Eskiden pancar parası alıyorduk 88-95'lere kadar. Pancar parası alındığı gün bu köy düğün bayram ediyordu. Herkesin cebi doluyordu, evi barkı yapılıyordu.
Benim de ahırlarım gitti. Hayvancılık yapıyor. Ha, ahır yapacağız dediler, yapmadılar. Hayvanlarımız açıkta kaldı. Yani işin içinde çıkamıyor, perişan durumdayız şu an.
Kaç hayvanınız var?
Benim şu an 17 tane büyükbaş hayvanım var. Hayvancılığı bitirdiler. Hayvancılık diye bir şey yok.
Ekmeğin buğdayı 3 sene evvel mazot 6 liraydı. Ekmek 2,5 liraydı. Şimdi mazot 40-50 lira, ekmek 10 lira, buğday 6 lira. Bu ülkede nasıl kalkınacak da bu çiftçi nereye varacak? 200 gram ekmek bak. 20 sene önce burada defterimde daha yazılı 17 bin küsür küçükbaş hayvan vardı. 12 bin küsür de büyükbaş vardı. Şu anda 1000, 1500 küçükbaş kaldı. 250 tane de büyükbaş var.
Depremlerde 1100 evi hasar alan ve yıkılan Polat Mahallesi için köy evleri dağın ardına yani 6 kilometre uzağa yapıldı. Köy evlerinin olduğu alana ahırlar da yapılmayınca vatandaşların üretimden iyice uzaklaşacağı tahmin ediliyor.
Şuralara evlerimiz yapılmadı. Bizi aldılar 3 kilometre öteye götürdüler. Yarın oradan bu vatandaş arabası olmayan gelip de burada nasıl çiftçilik yapacak?
Bu Polat'ı sattılar. Polat'ın ekmeği, aşı bura. Attılar bizi o dağın arkasına. Biz ne yiyip ne içecek? Bu devlet nerede?
Bizi attılar o dağın arkasına. Orada bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Meramız yok, arazimiz yok. Hayvancılık yapamak, çiftçilik yapamak, hiçbir şey yapamak.
Şu karşı dağlar bak, şu gördüğün dağlar. Oradan hayvanını alıp da bu vatandaş oraya gelir miydi? Bak yerimize şuraya 4 tane dozer bıraksa da buradan dereye 4 seki yapsaydı köyün üst başında 800 tane ev alırdı. Tarihi bir köy olur. Yıktılar, gittiler, bizi öldürdüler, bitirdiler. Bir yetkili gelip de burada demedik arkadaş biz evimizi oraya yapıyor. Ne diyorsunuz denmedi.